Vallahi çok iyi görünüyorsun kardeşim ha. Yakında hiçbir şeyin kalmaz. Turp gibi olursun.
İnşallah komutanım. Sağ olun. Allah razı olsun komutanım.
Karagöz, şş bana bak. Eğer bir daha öyle bombanın üstüne falan atlarsan külahları değişiriz. Babalar sen rahat duramıyor musun ya? Ha? Nerede heyecan? Nerede bir aksiyon içindesin?
Duramaz komutanım, o duramaz. Ya aksiyona dalar ya da muhabbetin içine dalar. <laughs> Doğasına aykırı.
Tabii tabii. Gül sen gül. Lan benim anamda senin niye telefonun var?
He?
Hayırdır? Ne? Niye, niye o seni arıyor? Sen niye onu arıyorsun? Ha?
Şey komutanım.
Ne lan? Ne şey? Ne oluyor?
Şeyden...
Neyden lan?
Biz sadece komutanım.
Ne sadece siz? Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum ben senden bunun hesabını sormaz mıyım?
Şuna bak. Senin Allah'ını kurban.
Ay Dar. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.
Ya Göküş, babalar bu çocuk var ya, adamlığın, delikanlılığın kitabını yazdı. Bunun var ya, kalıbını almak istesen alçı yetmez alçı.
Tamam.
Yörük. Yavaş lan yavaş. Komutan burada ya, ayarsız.
Ah, affedersiniz komutanım.